Selamünaleyküm kardeşlerim. Allah'ımıza sonsuz şükürler olsun. Kur'an-ı Kerim üç şeyden bahsediyor. Müslümanlardan, kafirlerden ve münafıklardan. Cehennemin 7 kapısı var. En alt tabakada münafıklar yanacak. O yüzden Allahu Teala münafık olmaktan ve münafıkların şerrinden hepimizi korusun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki şu dört özellik kimde varsa bilsin ki katıksız saf bir münafıktır. Nedir o? Konuştuğu zaman yalan söyler diyor. Emanete ihanet eder diyor. Verdiği sözü tutmaz diyor. Ve tartıştığı zaman haddi aşar diyor. Müslüman tartışmayacak mıyız? Tartışacağız. Ama her zaman kendimizde haklı görmeyeceğiz. Bu özelliklerin biri bende var. O zaman dörtte bir münafıksın. İkisi varsa yarı yarıya münafıksın. Ne yapacaksın? Tövbe edeceksin. Hemen tövbe edeceksin. Allah'ın bu özellikleri benden al. Allah'a secde edeceksin. Allah'a yakaracaksın, yalvaracaksın. Gözyaşı dökeceksin ki kıyamet günü kaybedenlerden olma kardeşim. Balığa da sorsalar her yere su der. Ne zaman ki bir holtaya takılır, kendini tavada bulur, eyvah der ya. Her yer su değilmiş. Şimdi biz de anlatıyoruz ayet, hadis. Peygamber Efendimiz şöyle söylemiş, Allahu Teala bunu vaat etmiş, bundan kaçın demiş. Herkese sanki bir şekilde masal gibi geliyor. O gün kıyamet günü Allah sana ölüm getirdiği zaman, toprağın altına seni koyduğu zaman, mahşerde sana tekrar kalk bakalım bu yediğin içtiğinin bana bir hesabını ver dediği zaman sen de balık gibi eyvah bu anlatılanlar doğruymuş dersin ama iş işten geçer arkadaş. O yüzden ne yapalım? Kendimizi çeki düzen verelim. Allah için birbirimizi uyaralım. Allahu Teala'ya, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin yolunda gitmeye kendimizi adayalım. Dünya boş, dünya gelip geçici. Hazreti Allah'ın dünya gözünde bir sivrisineğin kanadı kadar değeri yok. Sen ne kadar değer veriyorsun? Sen ne kadar değer veriyorsun? Değer verdiklerin kişiler sana değer veriyor mu? Seni sevdiğin kişiler seni seviyor mu? Ama seni Allah her zaman seviyor. Sana Allah her zaman değer veriyor. Bir tövbe et diyor. Bir tövbe et, hemen diyor sileceğim günahlarını. Günahından tövbe eden hiç günah işlememiş gibidir diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Gün bugün olabilir. Belki bu özellikler bizde olabilir. Ne yapacağız? Hemen Allah'ın rahmetine, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifine sarılacağız. Günahından tövbe eden hiç günah işlememiş gibidir. Allah'a emanet olalım. Selamun aleyküm kardeşlerim.